Biliyorsunuz yakında çok önemli bir iklim konferansı var, COP30. Ve nerede yapılıyor biliyor musunuz? Brezilya'nın Belém kentinde. Bu tesadüf değil çünkü Belém, Amazon'a açılan kapı olarak biliniyor. İşte tam da bu yüzden dünyanın bu devasa yeşil kalbinin sağlık durumuna bir nevi check-up yapmanın tam zamanı. Bakın, orman bilimci Tasso Azevedo'nun şu sözü her şeyi anlatıyor aslında. Amazon'u ısınan dünyamız için dev bir klima olarak tanımlıyor. Ne kadar doğru değil mi? Düşünsenize, bu sadece bir ağaç topluluğu değil, bütün gezegenin termostatı gibi bir şey. Peki ya bu klima bozulursa? İşte o zaman ne olur? Şimdi bu check-up'ı 5 adımda yapacağız. Önce Amazon'un ne kadar devasa olduğuna bakacağız. Sonra onu hasta eden belirtileri göreceğiz. Ardından asıl sorunun kalbine, yani uçan nehirlere ineceğiz. İşleri daha da karıştıran diğer krizlere göz atıp en sonunda da bu durumun hepimizi nasıl etkilediğini konuşacağız. Hadi başlayalım o zaman. İlk durağımız bu devasa hastanın hayati bulguları. Yani Amazon dediğimizde tam olarak neyden bahsediyoruz? 6.7 milyon kilometre kare. Bu rakam tek başına pek bir şey ifade etmeyebilir. Ama şöyle söyleyeyim, Hindistan'ı gözünüzün önüne getirin. İşte onun iki katından bile daha büyük bir alandan söz ediyoruz. Yani Güney Amerika'nın neredeyse yarısını kaplayan, yaşayan, nefes alan dev bir organizma bu. Ve burası aynı zamanda bir yaşam patlaması demek. Gezegendeki biyoçeşitliliğin merkezi. Rakamlara bir bakın, 40 binden fazla bitki, 1300 kuş türü, 3000 farklı balık ve bunlar sadece bildiklerimiz. Daha keşfedilmemiş ne kadar canlı var kim bilir. Bu türlerin çoğu da sadece ve sadece burada yaşıyor. Tabii bir de yüzlerce yerli halkın evi. Onları da unutmamak lazım. Evet, hastanın ne kadar hayati olduğunu gördük. Peki onu yavaş yavaş tüketen, alarm veren semptomlar neler? Şimdi biraz da bunlara odaklanalım.
İşte bu grafik durumun ciddiyetini tek başına gösteriyor. 2022'de sadece bir önceki yıla göre orman kaybında %21'lik bir sıçrama var. Bu ne demek biliyor musunuz? Neredeyse 20 bin kilometre karelik bir alan yok olmuş demek. Peki neden? Cevap basit. Tarım, hayvancılık, yasa dışı ağaç kesimi ve madencilik.
Şu rakama bir bakın, 41.463. Bu sadece tek bir ayda Eylül 2022'de çıkan yangınların sayısı. Yani her saat neredeyse 60 yeni yangın demek bu. Düşünsenize, inanılmaz bir rakam. Son 10 yılın rekoru. Bu da bize şunu gösteriyor. Orman artık çok daha kuru, çok daha kırılgan ve yangınlara karşı inanılmaz savunmasız. Yale Üniversitesi'nden Paula Brando'nun da dediği gibi, kuraklık ve yangın artık en büyük tehditlerden biri haline geldi. Eskiden hep ormansızlaşmadan bahsederdik ama şimdi işin rengi değişiyor. Artan sıcaklıklar ve bitmek bilmeyen kuraklıklar o nemli, yaşayan ormanı adeta bir barut fıçısına çeviriyor. Bu iklim değişikliğinin doğrudan bir sonucu.
Semptomları gördük. Peki asıl teşhis ne? Yani bu hastalığın kökeninde ne yatıyor? İşte şimdi Amazon'u Amazon yapan ama gözle göremediğimiz o sihirli mekanizmaya ineceğiz. Ve maalesef bu mekanizma artık tekliyor.
Kulağa biraz teknik gelebilir ama evapotranspirasyon kelimesini bilmemiz lazım. Aslında çok basit, ormanın adeta nefes alıp vermesi gibi düşünün. Milyarlarca ağaç kökleriyle topraktan suyu çekiyor ve yapraklarından buhar olarak atmosfere geri veriyor. İşte Amazon'un kendi yağmurunu, kendi iklimini yaratmasının sırrı bu.
İşte bu döngüye uçan nehirler deniyor ve gerçekten de öyle. Bakın nasıl çalışıyor. Nem Atlas Okyanusu'ndan geliyor, ormanın üzerine yağıyor. Ağaçlar bu suyu alıp tekrar havaya pompalıyor. Bu sayede gökyüzünde bildiğimiz nehirlerden bile daha fazla su taşıyan devasa buhar akıntıları oluşuyor. Bu görünmez nehirler batıya doğru ilerleyip ormanın derinliklerine ve hatta binlerce kilometre öteye yağmur taşıyor. İnanılmaz bir sistem değil mi?
Peki sorun nerede başlıyor? İşte tam burada. Ormansızlaşma bu zinciri kırıyor. Ağaçları kestiğinizde suyu atmosfere geri pompalayacak motorları yok etmiş oluyorsunuz. Ve o motorlar durunca uçan nehirlerde kuruyor. Bu kadar basit ve bu kadar tehlikeli.
Ama keşke sorun sadece bu olsaydı. Kuraklık ve ormansızlaşma yetmezmiş gibi durumu daha da karmaşık hale getiren bir sürü başka faktör var. Adeta bir krizler zinciri.
Mesela yasa dışı madencilik. Özellikle altın ve o çok duyduğumuz nadir toprak elementleri. Hani şu cep telefonlarımızda, teknolojik aletlerde kullanılan madenler. İşte onlar için orman delik deşik ediliyor. Ve bu işler artık organize suç örgütlerinin elinde. Bir de Amazon 8 farklı ülkeye yayılmış durumda. Bu da tabii ki ortak bir mücadeleyi neredeyse imkansız kılıyor.
Ve bu madenciliğin faturası çok ağır. Kullandıkları civa gibi zehirli kimyasallar doğrudan nehirlere karışıyor, toprağı zehirliyor. Bu da sadece yaban hayatını değil, orada yaşayan insanları da, çocukları da zehirliyor. Geri dönüşü olmayan bir hasar bırakıyor.
Peki tüm bunlar Amazon'da oluyor diye bize ne diyebilir miyiz? Kesinlikle hayır. Şimdi gelin biraz geri çekilip büyük resme bakalım. Bu sorunun neden hepimizin sorunu olduğunu görelim.
71,5 milyar metrik ton. Bu, Amazon'un ağaçlarında ve toprağında kilitli tuttuğu karbon miktarı. Şöyle düşünün, tüm dünyanın yaklaşık 2 yıl boyunca atmosfere saldığı karbondioksit kadar. Eğer orman yok olur ve bu karbon bombası patlarsa, yani atmosfere salınırsa, işte o zaman iklim değişikliğiyle mücadele diye bir şey kalmaz. Oyun biter.
İşte aradaki fark bu kadar net. Bir yanda sağlıklı bir Amazon var, karbonu yutan, gezegeni serinleten bir klima gibi. Diğer yandaysa ölmekte olan bir Amazon var, karbon kusan, gezegeni daha da ısıtan bir fırın gibi. Seçim bizim.
Ve bir şey daha var. Amazon'daki su döngüsü sadece ormanı etkilemiyor. O uçan nehirler kuruduğunda okyanus akıntıları bile değişebilir. Bu da demek oluyor ki dünyanın bir ucundaki kuraklık veya sel Amazon'daki bir ağacın kesilmesiyle başlayabilir. İşte her şey bu kadar birbirine bağlı.
Bilim insanlarının uyarısı çok net. Amazon geri dönüşü olmayan bir devrilme noktasına tehlikeli bir şekilde yaklaşıyor. Yani bir noktadan sonra ne yaparsak yapalım ormanı kurtaramayabiliriz. Şimdi Belem'deki o büyük iklim zirvesi kapıdayken sormamız gereken soru şu. Amazon kendi sınırına dayandı, peki ya biz? Bizim bu gidişatı durdurmak için sınırımız neresi?